Merhabalar Köyiçinden izleyicileri. Bir derbi sonrası yayınında beraberiz. Maalesef mağlubiyet sonrası yayın oldu. Ee, biraz da hayal kırıklığına uğradık tabii ki. Ne düşünüyorsun Taha abi?
Ee, moralimiz bozuk. Ee, çünkü maçın belli bölümlerine takım e, Galatasaray'ın ataklarını hiç refleks gösteremedi. Özellikle ikinci yarının ilk on üç on dört dakikasında bayağı bir heveslendik aslında, maç bize mi dönüyor diye. Ama N'Koudou'nun bariz bir hatasıyla gelen gol e, İbre'yi bir anda Galatasaray'a döndürdü. Gol takımı çökertti ve üst üste Galatasaray pozisyonları izlemek zorunda kaldık. Ama derbi maçı sonuçta. Ya maçın başında, maç öncesi yayınımızda şeyi çok konuşmuştuk, hakemi. Ee, var mıydı hakemlik bir şey, ben kaçırdım mı?
Hakemlik bir şey yoktu. Yani bariz bir hata yoktu. Ee, Halil Umut Meler ismine rağmen bir sıkıntı görmedik. Ama e, gördüğüm, uzun zamandır gördüğüm derbilerde hiçbirinde bu kadar şanslı olduğumuz olmadı. Kaybetmemize rağmen söylüyorum.
Hı hı.
üç tane direkten dönen top var. Mert'in şans yanında Mert'in de yüksek bir performansı var. Mert iyi toplar çıkardı. Yoksa tatsız bir sonuç, daha tatsız bir sonuçla ayrılabilirdik. Ee, takımın e, derbiye hiç hazır olmadığını gördüm ben.
Yani aslında maçtan önce moral, motivasyon, yeni hocanın, Şenol Hoca'nın gelişi, Galatasaray'ın kötü gidişatı falan İbre bayağı bizden yanaydı. Ya bunu da konuşmuştuk.
Evet. Evet.
Gerçi sadece biz değil.
Evet.
Ee, diğer spor kanallarında da böyle konuşuluyordu. Aslında yani bunun nihayetinde de Beşiktaş Galatasaray deplasmana yenecek gibi bir sonuç değil. Oyun olarak Beşiktaş daha favori. Skorda derbilerde hani doksan dakika atak yaparsın, bir sıfır yenilirsin, hiç belli olmaz ama oyun olarak Beşiktaş üstün görünecekti.
Evet.
Onu da göremedik.
Evet. Yani bizim şampiyon olduğumuz sezonlarda Galatasaray'a kaybettiğimiz yine oldu e, bu statta.
Beklediğin on bir. Evet.
Bunda bir problem yok ama hayal kırıklığı şu, e, oyunda savunma yönünden çok düşük performans.
Evet.
E, savunmada yani hiçbir kesicilik yok. Yani bir Nelson yok mesela bizde. E, çok aradık.
on bir beklentilerimize girmeden evvel, ne bekledik ne çıktı diye girmeden evvel e, beklerden konuyu açtığın için değineceğim oraya.
Evet.
Rozi'nin, Şenol Güneş'in, Şenol Hoca'nın gelişinden itibaren yani iki maçtır e, ortaya koyduğu performans çok soru işareti bırakıyor.
Evet.
Bugün sakatlanıp çıktı. Orada bir problem yok. Her futbolcu sakatlanabilir ama sakatlanana kadar ortaya koyduğu performans hani Rozi'nin iki buçuk yıllık Beşiktaş kariyerindeki en kötü birkaç maçından biriydi.
Sakatlanana çıkardı. Çok kötüydü. Evet.
Keza Masuaku da geçen hafta beklenenin çok altında.
Evet. Bek performansı alamıyoruz. Geçen hafta Masuaku'nun yerine giren oyuncumuz da gollük hata yaptı. Bek konusunda bu sezon çok başımız ağrıdı.
Ve elimizdeki alternatifler de aslında beklediğimiz E, oyunu oynayacak profilde oyuncular değil. Keza Umut da sakatlandı. Necip oyuna girdi onun yerine. Yani Beşiktaş için olabilecek bütün olumsuz senaryolar. Hakemi e,
Yani Galatasaray'ı yarışa soktuk.
evet derbi morali aldı.
Icardi'yi lige döndürdük. Derbi morali, yani şu an coşku var. Ee, ve hani Fenerbahçe'nin bizle bay olan maçını ve bu haftaki maçını kazandığını farz edersek farkımız ona çıktı. Ee,
Şu an maçı stüdyomuzda izledik ve sıcağı sıcağına duygu, e, maça bakışımız, analizimiz. E, onu da göz önünde bulundurmalarını istiyorum ben izleyenlerin.
ya bir gün sonra tabii bir gün sonra bu öfke tabii ki e, söner biraz daha.
Şu anki duygu düşüncenle tabii ki ben bunu bir sonraki programımızda ben özellikle sana soracağım Ömer, şimdi ne düşünüyorsun diye.
Belki toparlanırız kafası gelir.
Şu anki duygu düşüncenle bundan sonraki süreçte Beşiktaş'ı nerede görüyorsun?
Evet. Ama bazı gerçekler de var. Yani öfke dışında, e, hayal kırıklığı dışında bazı gerçekler de var.
Tabii.
Yani e, Fenerbahçe'nin coşkusunu e, bu e, iki maçta, Ümraniye maçında da şu, bu maçta da e, göremiyoruz. Yani o baskınlığı göremiyoruz çok fazla.
Evet.
Fenerbahçe bariz bu sezonun favorisi şu anda, e, gidişat o yönde.
Dünya Kupası'na gireceğiz. Araya gireceğiz. Bir Antalya maçımız kaldı.
Evet.
Ondan sonra e, Dünya Kupası arası var. kırk beş günlük bir süre var. Bu süreyi de göz önüne alıp sezonun kalanında, yani senin şu anki duygu düşünceni sor, merak ediyorum aslında. Beşiktaş yarıştan koptu gözüyle bakıyor musun?
Bakılmaz. Bu haftada bakılmaz. Yani ne kadar şu anda hayal kırıklığına uğramış olsak da e, şu haftada lig bitmez.
Hı hı.
Ama çok zorlaştı işlerimiz. İç sahada Fenerbahçe ile maçımızı iç sahada oynadık.
Derbi kazanamamak var bir de. Trabzon'la.
Trabzon'la o şekilde. E, çok zor bir fikstüre gireceğiz. E, ligin kafa takımının Avrupa'da olması belki bir avantaj olabilir. Avrupa fikstürü onları sıkıştıracak.
Fenerbahçe form tutmuşken kırk beş günlük bir araya girilmesi. Ee, bilmiyorum Fener'in milli futbolcu sayısı, Dünya Kupası'na gidecek oyuncu sayısı çok fazla mı? Batu bu konuda bize yardımcı olabilir aslında Fenerbahçeli olarak. Fenerbahçe'nin milli takıma gidip Dünya Kupası'nda forma giyecek futbolcu sayısı yani yüksek mi, var mı?
Çok yüksek değil.
Çok yüksek değil.
Ha, e,
Çok yüksek değil.
Ama e, yani
kırk beş günlük ara Fenerbahçe e, çok iyi giderken ki etkisi ne olur sence? Şu anda ki tek rakip.
Beşiktaş, Beşiktaş'ı yükseltir. Fenerbahçe'yi düşüreceğini düşünmüyorum ben.
Hı hı.
Çünkü pek etkilenir bir oyun oynamıyorlar. Yani mağlubiyet de aldılar bu ligde. Beraberlik, umulmadık beraberlik de aldılar. Sonraki haftaya çok mental olarak sağlam çıktılar. Biz sağlam olarak çıkamıyoruz. Yani e, Valerien döneminde de e, bir Ankaragücü maçından o takımın Ankaragücü maçı öncesi oynadığı oyunu hiç göremedik hala.
Hı hı.
O, o mental dağınıklıktan, özellikle Josef'i kastedersek, Ee, çıkamadık. Orta sahada performans alamıyoruz. Salih sezona çok iyi başladı. Ee, uzun zamandır ortada yok. Ee, Gedson bu maç Beşiktaş adına sahanın net şekilde en iyisi.
Aslında e, uzun sürece sahada yok dedin ama hani sonuçta sahadalar, bir futbol oynuyorlar ama sezona başladıkları gibi değiller.
Değiller. Evet.
Yani ben e, hücum kesinlikle ve hani Ankaragücü milat olarak görüp de konuştum.
Süreklilik problemi var.
Ben de öyle görüyorum. Çünkü orada takım bambaşka bir hüviyete büründü o maçtan sonra.
Evet. Evet.
Ee, tamam bir orta sahanın verebileceği standart bir verimi alabiliyoruz ama işte sen şampiyonluğu oynayan takımsın. Bu standart e, leveli yetmiyor sana.
Evet.
Her futbolcunun ekstra performans sergilemesi lazım ki e, işte şampiyonluğu oynayan takım çıksın ortaya.
Evet. Evet. Ya bu maçta vasatın altında kalan oyunculara baktığımız zaman aslında ligin bir kısmında, belli bir kısmında çok iyi oynamış oyuncular da var.
Evet. Evet.
Weghorst'u örnek verirsek.
Masuaku.
Masuaku yani bu maçta yoktu ama işte hani e, Weghorst'u örnek verirsek bu maçta form vermeyen oyuncular aslında sezonun büyük bir kısmında iyi formda verdiler. E, ama maalesef derbide kazanacak oyunu, beraberliği bile hak eden bir oyunu oynamadık.
Ya aslında derbide konuşulacak çok şey olduğunu düşünmüyorum ya.
K-
Çıktık, kötü oynadık, kötü performans verdik ve yenildik.
evet. Evet. Ya ilk dev hakemlik bir şey yok.
Hakemlikte bir şey çok yok.
Ee, ilk devrede sıfır otuz neredeyse iki takımın da e, gol beklentisi. Devre sonunda aslında ikimiz de umutluyduk.
Evet.
Yani çünkü oyun
Ve bizi şeyde tetikledi, destekledi aslında. elli yedi elli sekize kadarki oyun.
kırk beşten altmışa kadar takım takım bayağı hücum eder bir şekildeydi ama hücumların hepsi N'Koudou'nun topu ezmesiyle bitti.
Evet. Gole kadar. Kesinlikle. Evet.
Devrede N'Koudou yerine Redmond veya Muleka girseydi farklı bir şey konuşabiliyor olurduk şu anda. Ama bu etkiyi kırk beş altmış arası kurduğumuz baskıyı N'Koudou'nun bir top kaybında yediğimiz golle taraftarı da tekrar oyuna soktuk.
Ne yazık ki.
Taraftar da hiç e, maça odaklı değildi bir birde. E, tamamen rüzgar bize dönmüştü.
Ya altmışa kadar aslında Beşiktaş'ın istediği şekilde gidiyordu her şey.
Kesinlikle öyle.
Atakta buluyorduk, golde kaçırdık.
Maça yine kötü başladık, o ayrı. Ama kırk beş altmış arası Beşiktaş'ın alacağı bir maç hüviyetine büründü.
Evet.
Ama altmışta yenen gol, sonrasında sürekli ataklar, direkten dönen toplar.
İlk golde bak dikkat et. İlk golde golü yedik. Takım normal oyununa devam etti. Reaksiyon verdi ve golü bulduk Cenk'le.
Doğru.
Sonra ipler bizim elimize geçti.
Evet.
Daha ortadaydı. Evet ama top daha bizdeydi. Ama ikinci yarı kırk beş ile altmış arası Beşiktaş muazzam bir top oynadı. Deplasmanda en fazla bu kadar oynarsın. Ama işte ikinci golü yedikten sonra ilk goldeki verdiğimiz reaksiyonu bir türlü veremedik.
Evet.
Hatta e, yayının başında söylediğim gibi hani içler arası bir skorla da çıkabilirdik orada.
Evet.
on on dakikalık sürede.
Yani o altmıştaki golden sonra savunmamız oyundan çıktı tamamen.
Evet.
Yani savunmamız dolaştı sadece.
Orta sahamız da düştü.
Orta saha zaten Josef ve Salih'ten performans alamıyorduk. Gedson da dikine bize katkı vermeye çalışıyor ama ileride de top alabilecek bir oyuncumuz yok.
Peki maçın Gedson demişken maç içinde biz izlerken e, ara sıra böyle sohbet ediyoruz seninle tabii ki.
Gedson'u öne çıkarttım biraz. Ee, maçın geneline bakınca beklediğim performans, mesela Josef'ten bekliyorduk Galatasaray maçlarında hep harika oynadı. Fenerbahçe'deyken de Beşiktaş'tayken de.
Josef'in yani Beşiktaş kariyerinin en kötü günleri Ankaragücü maçından sonra en kötü günleri e, tamamen o maçtan sonra kafasını bir daha toplayamadı.
Hı hı. Bir kaleden başlayıp e, çok böyle birer cümleyle özetler misin? Şu futbolcu şöyleydi, bu futbolcu böyleydi diye.
Mert bugün skoru tutan adam. Yani fark olacaktı.
Kaç pozisyonda özellikle?
Hani kalede bir istikrara ihtiyacımız var. Mert'le onu yakalayacak gibiyiz. Yine ilk gelen top gol oldu ama Mert'e yazamayız. Icardi çok güzel bir gol attı. Ee, çok da açıkmayacak yere vurdu. Mert'in çıkardığı yüzde yüzlük toplar var. Kalecimizi bulduk nihayet artık <laughs> ligin ortasına gelmişken.
İnşallah da aman yani.
Öyle öyle gözüküyor. Ee, sol bek performansı Umut Meraş çok sırıtmadı. Yani yine çok ekstra bir katkısı yok ama hani gol gollük veya gole sebep olabilecek bir hatasını görmedik.
O da sakatlanıp çıktı. Hı hı.
Aslında savunmanın belki bugün en iyisiydi. Ee, Talha ve Saiss yani hiç adam paylaşımı yapamadılar. Bütün yan toplarda sadece Galatasaray attı veya atamadı oldu.
Bir parantez aç. Ek bir soru soracağım, onu devam et. Say sakatlan, sakatlıktan çıktıktan sonra performansı sezon başı gibi değil asla.
Evet.
Bunu fark ettin mi?
Tabii tabii. Düş, düşüş var.
İkinci maçı ve yok yani ortada.
Belki tam olarak hazır değil. Yani e, Valerien Ismael'in hatalarından biri ta, oyuncular tam hazır olmadan sahaya sürmesi.
Hı hı.
Ghezzal'ı bu yüzden kaybettik.
Kaybettik.
Weghorst'u da erken sahaya sürdü. E, yani risk alarak sürdü. Weghorst istemiş veya istememiş bilmiyorum. Saiss'te de bunu görüyoruz.
Sayısı ama Şenol Hoca oynattı iki maçta.
Evet, Saiss yani sezon başında iyiydi. Gayet iyiydi. Taş gibi stoper perform- performansı veriyordu. Bu maçta çok e, yani asist yapmasına rağmen hani Gedson'un kestiği topta Saiss düşürdü içeri Cenk'e. E, ama savunma yönünde olumsuz.
Savunmada göz bebeğimiz olarak gördüğümüz, çünkü daha yaşı çok küçük, yirmi iki yaşında ve Türkiye'nin şu anda e, bu maçı da dahil edebiliriz aslında. E, tabii daha düşük performansta ama açık ara en iyi yerli stoperi şu an Türkiye'nin. E, Tayyip Talha'nın bu maçtaki performansını nasıl görüyorsun?
Yine adam paylaşımı konusunda sıkıntıları var. E, olumsuz. E, Ümraniye maçında vesaire de bazen adamını kaçırdı oldu ama gol attığı maçlarda çok fazla öne şey olmuyor ve iyi şeyler de yaptı Ümraniye maçında.
O zaman şöyle sorayım sana. Beklediğin performans veya üstünü veren bir oyuncu var mıydı?
Gedson, Mert, onun dışında kimseyi söyleyemem.
Evet. Diğerleri?
Yani Cenk'in gol atmasına rağmen Cenk'i de zaman zaman oyundan çok düştü. Weghorst kaçırdığı çok net pozisyon var. iki tane.
Çok da baskı yedi, çok sertlik gördü, o da var.
Tabii yani Nelson çok mükemmel bir performans verdi.
Evet.
Hiçbir topu aldırmadı. Yani kendisinden on beş yirmi santim uzun Weghorst'a karşı, on santimdir belki, abartmayayım. on santim uzun Weghorst'a karşı e, Hiç top aldırmadı. Ve do- doğru çalışmışlar.
Dediklerine katılıyorum ben. Ö- oyuncu performanslarına özellikle ekstra ben de yorum yapmayacağım oraya. Dediğine imza atıyorum. Ama Josef ayrı bir parantez açmak istiyorum ben. Ee, Josef bu sezon ortada yok. Hatta geçen sezon bir sakatlık yaşadı. Ondan beridir. Ee, bildiğimiz orta sahayı e, hegemonya altına alan Josef performansını göremiyoruz. Ve Beşiktaş'taki kredisi sayesinde de hala forma bulabiliyor. İlk on birde oynayabiliyor. Ee, iyi ise Josef yazılıyor tahtaya. Ee, sence Josef'in, çünkü on ikinci maçtı değil mi bu? Bu senenin? on ikinci hafta.
Evet.
on iki haftalık performansına bakılırsa Josef'in artık yedek kalma, oraya alternatif bir kişi veya bir oyun bulma zamanımız geldi diye düşünüyor musun?
Hoca geldiği gibi Berkay'ı övdü.
Hı hı.
Stoper'de. Berkay dedi beklediğimden iyi oynuyor vesaire. Mesela bu maçta kadroda beklerim o zaman. Ee, Josef'in yerine belki top oyn- yani Josef'in çok düştüğü dakikalarda bir tercih olabilirdi. Kerem Atakan sanırım o seviyede değil henüz. Yani kenarda ama tercih edilmedi.
Hı hı.
Ee, Josef'in artık tabii ki yani yedeğe çekilmesi gerekiyor.
Ya ben futbolun özellikle büyük maçlarda orta sahalarda kazanıldığını düşünüyorum.
Bu maçta mesela Dele öyle yani öyle ve Beşiktaş'ın iki birden sonra gol aradığı dakikalarda Dele Alli'nin tercih edilmemesi de bana garip geldi.
Evet.
Yani hani önceki maçlarda performansı çok iyi değil ama e, oyun değiştirebilecek bir oyuncu. Yıldız bir oyuncu. Bakalım ne yapacak diye bir sürebilirsin. Aa, ama tercih edilmedi.
Ya bir de Dele Alli'nin şöyle de bir Tottenham yıllarını hatırla Ömer. Ee, ki Tottenham her dünya futbol, hani dünyada futbolu izleyen herkesin keyif alarak izlediği bir Tottenham'ın en önemli parçasıydı ve özellikle büyük maçlarda çok ön plana çıkıyordu.
Evet.
Ee, Kane'le beraber.
Evet. Ben ben ikinci yarıda direkt Dele Alli hamlesi bekledim.
Ee, bu, bu maçta mesela Ümraniye maçında bunu deneyebilirsin. Daha alt kalibre ama şimdi büyük oyuncu büyük maçlarda kendini gösterir. Top oynamasa da diğer maçlarda.
M- m- mesela şunu da örnek verebiliriz. Atıyorum.
Ha dediğine katılıyorum. Dele Alli hamlesini ben de bekledim.
Mesut Mesut'un Fenerbahçe'deyken Galatasaray'a deplasmanda attığı çok güzel bir gol vardı.
Derbisi. Aynen aynen aynen.
Mesut o maçı çok da iyi oynadı. Büyük maçları yıldız oyunculara tattırmak gerekiyor. Dele Alli'nin bu maç ne yapacağı bizim için bir merak konusu olarak kalacak.
Ya bir de Galatasaray'ın orta sahasında savunmasında ne orada Dele Alli'nin olması var.
Evet.
Bir de X futbolcunun olması var. Hani orada savunma anlamında da daha rahat oynamasını engeller Dele Alli gibi isimler. Ben de katılıyorum. Hani neden bu hamle yapılmadı? Ama şöyle de bir parantez açacağım Şenol Hoca konusunda. Şenol Hoca takımı tanımıyor henüz. Ne kadar dışarıda o izlerseniz de biz de yıllardır Beşiktaş'ı izliyoruz. Bu takımı da sezon başından beri izliyoruz. Ama Ümraniye, o futbolcuların gerçek hayatta nasıl bir kişiliğe sahip olduklarını, e, neyle onu daha çok motive edeceği, neyle onların demoralize olacağını hoca daha bilmiyor. Çünkü on gün oldu geleli. E, O yüzden bu maçtaki tercihler, oyuncu değişikliklerinde ben Şenol Hoca'nın hani performansını hiçbir zaman ölçü almayacağım. Ee,
Ben şurasını alırım. Ee, mesela şu oyuncu neden form vermedi kısmında Şenol Hoca'ya hiçbir şey diyemeyiz. Daha on gün oldu olmadı.
evet.
Ee, hiçbir şey diyemeyiz ama kırk beş elli beş arasında e, N'Koudou'nun ezdiği topları sebep göstererek devre arası bir N'Koudou'nun dışarı alınmamasında Şenol Hoca'ya e, yazmış olabilir şu kıs-, o kısmı.
Evet. Veya kırk beş ile altmış arası dediğin gibi bangır bangır top oynadık. Baktın elli de olmuyor.
Evet.
Bütün ataklar oradan kesiliyor. Veya işte son asist pasını yapamıyor.
Aynen öyle. Hayır, ezdiği bir top değil yani. Birden çok top.
Heh, aynen öyle. Orada bir hamle yapıp oraya Redmond'u monte edip veya Muleka'yı monte edip oyunu daha da aktive edebilirsin. Burada katılıyorum. Ama genel anlamda takımı tanıma anlamında çok daha erken olduğunu düşünüyorum. Özellikle bu kırk beş günlük süre Beşiktaş'a ilaç gibi gelecek. Bu maçı kaybettik. İşleri çok zorlaştırdık. Çünkü ortada bir Fenerbahçe gerçeği var. Ben hala Galatasaray'dan çok daha iyi bir takım olduğumuzu düşünüyorum bu arada.
Yo, Galatasaray'ın Galatasaray'ın iç sahada kırk beş elli beş arasında oynadığı, sürekli orayı söylüyorum ama kırk beş elli beş arası oynadığı kırılma noktası.
Ama kırılma noktası bu arada. Söylemekte haklısın.
kırk beş elli beş arası oynadığı Galatasaray'ın iç saha futbolu şampiyon olacak bir takımın düşeceği durum değil.
Ben maçı genel de alabilirim bu konuda ama Ömer.
Tabii, evet.
Çünkü altmış ile yetmiş ikinci golü yedikten sonraki on on beş dakikalık süreç gerçekten baz alınacak bir süreç.
Evet. O kadar, o kadar baskın değiller. İç saha derbisinde olması gereken coşku var.
Aynen.
Ee, yani tabii ki sekizinci dokuzuncu da bitirmezler ligi. Ama e, Fenerbahçe'nin yarattığı rüzgar hem Avrupa'da hem ligde giderken iki kulvarda da çok iyi top oynuyorlar.
Hı hı.
E, bu rüzgara yetişme Galatasaray için mümkün değil bana göre. E, Beşiktaş için de çok zor. E, ancak işte Fenerbahçe'nin Avrupa'da çok ilerlemesi, Avrupa fikstürünün sıkışması ve ligde bazı kayıpların olmasıyla mümkün olabilir.
E, İlerleyişlerde motivasyonu paylaşılıyor. Mesela oraya daha çok. Çünkü Avrupa futbolu.
Kesinlikle.
Oyuncuların kendini gö- daha dünya futboluna gösterdiği alan, arenalar. Ya şuna bağlayacaktım. Ee, işleri çok zorlaştırdık. Biz bu maçı alsaydık da favori Fenerbahçe'ydi bu arada.
Evet. Ama şu an, ama tabii ki. Ama şu anda e, on iki maç oynanmışken e, hiçbir büyük takım yarıştan kopmaz.
Heh, şunu şunu söyleyecektim burada.
Trabzon da içindedir.
Aslında hani ne kadar izliyorlarsa bizi e, izleyen insanlara baz alarak söyleyeyim. Hani enseyi çok karartmaya gerek yok. Evet, derbi kaybettik. Ama kendimiz kötü oynayıp kaybettik.
Evet.
Herhangi bir sebep yok yani başka ortada.
Bu oyunculardan form alınacaktır. Yani hiçbirini de çok yıpratmaya da gerek yok. Hiç ummadığımız oyunculardan çok acayip formlar alabilir Şenol Güneş. on gün bir oyuncudan form almak için yeterli değil. Ümraniye'yi dediğimiz gibi önceki maçta da dedik. Valerien Ismael de olsa yenecektik.
Kesinlikle.
Ee, kesinlikle yenecektik.
Belki Antalya'yı.
Ee, ama e, hoca zaten geldiği gün iki günde ne değiştirdiniz hocam diye spikerler sorduğunda ne değiştireceğim iki günde, hiçbir şey değiştiremedim.
Aynen öyle.
Sadece birkaç şey çalıştık dedi.
Ya aslında şundan bahsedecektim Ömer. Bunu sen de fark ediyorsun. Taraftarlarda Şenol Güneş gelince çok böyle e, Yüksek motivasyon, şampiyonluk sesleri çok fazla yükseldi. Fenerbahçe'de bizim düzeyde, Galatasaray düzeyinde futbol oynamış olsaydı bana mantıklı gelirdi. Ama zaten e, üç beş gün önce kaybedilmiş olarak gördüğün Hatay maçı sonrasını düşün, sezonu. Sen bir isim değişikliğiyle sahada kazanılmış bir derbi falan maçı değil. Sadece bir hoca değişikliğiyle buradan alıp buraya fikir olarak, beklenti olarak sokuyorsan bugünkü maçın sonucunda da hayal kırıklığı o kadar yüksek olur.
Tabii.
O kadar uç noktalarda yaşamamak lazım. Enseyi de karartmamak lazım.
Doğru. Doğru. Dünya Kupası arası Beşiktaş taraftarına iyi gelecektir.
Ha, Dünya Kupası arasında
Taraftara da iyi, takıma değil.
hani şey de söylemiştik ya bir önceki yayında. Ee, Gaziantep maçı, Dünya Kupası arasındaki so- ilk maç. Sonraki maçlar gerçek Şenol Güneş Beşiktaş'ını izlemeye başlayacağız. Bir derbi, derbi kaybettik. Ee, çok bangır bangır oynayıp da kaybedebilirdik. Kötü oynayıp kaybettik. O yüzden çok da üzülmeye, ortalığı yakmaya, yıkmaya gerek yok.
Yani bu sezon bu
Şunu da elde tutmak lazım. Şimdi hocaya buradan baskı uygulanırsa bundan sonra kim gelecek? Çünkü sürekli adam öğütüyoruz.
Tabii.
Bundan sonra kim gelecek? Biraz sakin kalmak lazım.
Evet. Ya bu sezon e, Şenol Güneş bir yerden takımı tutacaktır.
Hı hı hı.
Bir hikaye yazmaya çalışacaktır. Bu hikaye yarım mı kalır, tamamlanır mı? Onu göreceğiz.
Ya bu hikayenin aslında şöyle düşün. Ee, ilk yani üçte birini başka bir senarist yazdı.
Evet.
Kalan üçte ikisinde ne kadar düzeltir mi oynayacak.
Kesinlikle.
O yüzden bence enseyi dediğim gibi tekrar ediyorum. Enseyi karartmadan sadece e, beklentimizi de şampiyonluk olarak koymadan e, Beşiktaş'ı takip edip daha çok sahip çıkıp böyle bakmamız lazım. Sonuçta
Zor, zor ama Beşiktaş armasının olduğu yerde şampiyonluğun sözü her zaman vardır.
aynen ama sezon başından beri zaten e, bizim sezona nasıl baktığımız, Valerian'a nasıl baktığımız ortadaydı. Yani şöyle bakmak lazım aslında olaya. E, Hatay maçı sonrası ne hissediyorduk? Bugün ne hissediyoruz? Şampiyonluk kaçtığı biz bu sene kaçıncı defa söyledik? Bunları düşünmek lazım. Ona göre sakin kalmak lazım. Hani derbi beklentimiz de Galatasaray deplasmanında böyle kaybetmeseydik hakemle kaybedecektik. Bir şekilde kaybedecektik. Oyun görerek, kötü oyun görerek kaybetmek bizim lehimize oldu. Aslında sığınılacak bir hakem faciamız olmadı.
Tabii. Bir öfke durumu yok, bir hayal kırıklığı var sadece.
Aynen öfkesiz e, hayal kırıklığı, üzüntü daha da iyi tamir, daha da sağlam tamir edilebilir. Olaya böyle bakmak lazım. Ekleyeceğin başka şeyler var mı?
Başka bir şey yok.
Benim var. Hadi bakalım son tur bir tepki turu alalım. Herkesten birer cümle istiyorum.
Ne için?
Maçı izledik ama yorumları dinlemedik. Okan Buruk'un şöyle bir açıklaması var.
Onları alalım senden, evet.
Söylüyorum cümleyi. altı iki, altı üç, yedi üç bitebilecek bir maçtı demiş. Okan Buruk.
Okan Buruk, Okan Buruk sezonun başından beri kovulmak üzere olan bir hoca olduğu için e, onun stresiyle zaten bir birde de onun stresini gördük.
Evet.
E, şu anda artık e, biraz e, yerini sağlamlaştırmak için böyle taraftarın hoşuna gidecek cümleler edecektir. E, Garip karşılamıyorum. Kaybeden taraf olduğumuz için bunları duyacağız. Yapacak bir şey yok. Bu coşkuyu duyacağız. E, ikinci devre e, bizim stadımızda belki o skorları uygularız onlara. Hiç belli olmaz.
Ben de Ömer'e katılıyorum. Zaten futbolcu olsun, başkan olsun, hoca olsun, e, yöneten tarafında veya sahada olan tarafta kim kötü gidiyorsa taraftara şirin gözükmek için her şeyi yapar. Kredisini, kredibilitesini yükseltmek adına. Okan Buruk'u da e, günlerce uyku tutmadığını biliyoruz kovulma şeyle, korkusuyla. E, bu gece rahat uyuyacak. Onun sevincine veriyorum Okan Buruk'u. Ben Okan Buruk'u da Galatasaray'da futbol anlamında bu sene özellikle ciddiye almıyorum. E, maçı kaybettik, evet. Kaybedebiliriz. E, Hatay'a da kaybettik. E, ama biz onlardan daha iyi takımız. Daha, ligi de daha üstte bitireceğiz. E, ciddiye almıyorum Okan Buruk'un yorumunu. Şey var mı? Şenol Hocam'ın yorumu.
Şenol Hoca da e, savunmada olmamıza rağmen rakibin forvetinin iki defa boş kalması doğru değil demiş. Eklemeleri var. Kazanmak ne kadar güzelse kaybetmek de o kadar üzüntü verici. Kritik bir maç oynadık. Hem bizim için hem de rakip için oyunda da eksiklerimiz vardı. Fizik ve teknik olarak demiş. Ee, bir yorum daha söyle okuyayım Şenol Hoca'dan. Takımın bütün blok olarak gidip gelmesi gerekiyor. Zaman zaman çok geride kaldık. Bizim böyle oynamamız doğru değil demiş Şenol Hocamız.
Evet.
Şenol Hoca genel oyunla alakalı yorumlar yapmış.
Evet.
E, oyun eksiklerini görmüş.
O, olumsuzlukları, olumsuzlukları söylemiş.
Senin yayın içinde bahsettiğin e, stoperlerin bugün e, hem hamle gücü hem ilk topta e, yaptığı hatalara o da dem vurmuş.
Evet.
Onların yüzünden iki golde de doğru söylüyor. Boş kaldılar ve gol attılar rahatça. E, biz bunu daha önceki maçlarda Varela döneminde de gördük. E, Şenol Hoca'nın doğru tespitleri var. Koca hoca zaten. E, kurt bir adam. Eksikleri tamamlayıp e, muhtemelen milli aradan sonra daha büyük oynayan, daha iyi oynayan, oyuncuların e, oyun kafasındaki anlayışı da değişmiş bir Beşiktaş izleyeceğiz.
Umarım.
E, benim sadece tek üzüntüm Galatasaray'a yenilmiş olmamız. Yani Galatasaray'a nefretimden dolayı.
Tabii.
Herhangi bir başka lig beklentimin bitmesi falan gibi bir durumum yok.
Yani. Yo tabii. Bu hafta tabii canım yani.
İşi daha çok zorlaştırdık o kadar. Zaten zordu ama.
Öyle yani bu haftada lig bitmez dediğimiz gibi. Ee, ama zorlaştırdık işi daha çok. Ee, ve çok daha zor bir hikaye yazmaya çalışacağız.
Kesinlikle.
Belki olur, belki olmaz.
Ya mucize yaratmaya çalışacağız aslında.
Tabii.
Yaratırsak ne ala. E, Yaratamazsak da zaten sebep olanlar da belli ortada. Ve şeye de bağlayacağım Ömer bu arada.
Yani Sergen hocamın, hocanın şampiyonluğunda e, Beşiktaş on sekizinci sıraları gördü.
Hı hı.
Beşiktaş düşer mi diye anketler yapılıyordu. Devreyi lider bitirdik.
Bu sene de şampiyon olduk. Evet.
Evet ve sene sonunda da şampiyon olduk. Yani Beşiktaş'ın olduğu yerde bir yükseliş, bir e, ayaklanma olur her zaman. E, yine olacaktır. Nefes yeter mi onu göreceğiz. E, bu sezonun özeti bu olacak.
Karşıda artık o zamanlarda da olmayan çok daha zorlu bir rakip var. Ve başlarında da Jorge Jesus gibi bir kurt, dünya futbolunun kurtlarından biri var.
Evet.
Ee, Maçla alakalı yorumlarımız bu. Bir parantez açacağım demiştim az evvel. Biz Abdülkerim'in cezasının düştüğü ve Halil Umut Meler'in atandığı gün maç öncesi yayınımızı çektik. Bugün maç bitti, yenildik. Hakem hatası olmasa da bizim yönetimimizin sessizliği devam etti. Herhangi bir beyanat olmadı. Herhangi bir şeye itiraz açıklaması olmadı. Ee, bizim yönetimin, yani Beşiktaş'ın yönetilemeyişini de mevcut yönetimin herhangi bir konuda Beşiktaş'ın haklarını savunamayışını da Beşiktaş camiasının, Beşiktaş taraftarlarının takdirine bırakıyoruz. Ama e, olumsuz anlamdaki fikirlerim Çebi ve yönetimi hakkında gitgide daha çok perçinleşiyor. Daha çok haklı çıkıyoruz. Nereye kadar devam edecek? Camia nerede bir refleks gösterecek artık onu da izleyip göreceğiz. Ama e, bu gidişat yönetim anlamında hiç e, iç açıcı bir gidişat değil. Varsa bu konuda da yorumları.
Yok, yorumum yok bu konuda. Yani <laughs> yani bu maçta yönetime çok odaklanamıyorum şu anda ben.
Katılıyor musun?
Yani yönetimin Yok yani maç öncesi evet evet.
Maç öncesinden bahsediyorum. Maçta zaten hakemlik bir şey yok.
Artık o konuda bir tepki refleksimi kaybettim ben.
<laughs> Beklentim yok ki abi diyorsun ya.
Yani be- beklentim yok yani. Hani ya Beşiktaş'ın iki penaltısının ve verilmediği
Doğru, sen de haklısın. Ama işte vasata alışmamak için ben her yayında bunu özellikle söylüyorum.
yani tabii olabilir.
İnsanların, taraftarlarımızın artık bunu normalleştirmemesi, bunu böylesi normal gibi görmemesi için her yayında söylüyorum.
Evet.
Sesimin yettiği kadar da bunu söylemeye devam edeceğim eksik gördüğüm yerlerde.
Ya Beşiktaş'ın iki Beşiktaş'ın iki penaltısının verilmediği ve dokuz kişi maçı tamamladığı bir maçtan sonra Beşiktaş'ın ilk paylaşımı takımımız bir sonraki maçın hazırlıklarına başladı şeklindeyse ben orada artık mücadele etme isteğimi de çoğu zaman kaybediyorum.
Çünkü Beşiktaş bunu hak etmiyor.
Ama dediğimiz gibi bu, bu sezon buradan nasıl bir hikaye yazılacak hep beraber göreceğiz. Artık e, mutsuz bir yayın oldu. İnşallah son mutsuz yayınlarımızdan biri olur.
İnşallah.
E, bu takım yine puan kaybedecek. E, yine belki mağlubiyet de alacak. Ama Beşiktaş on iki haftada lige havlu atmaz. E, Bir şekilde toparlanmaya bakacağız. Ara girecek, Dünya Kupası arası girecek. E, şampiyonluklara alışkın bir hoca var başımızda. İyi de rakiplerimiz var. Görelim bakalım ne olacak. Sen bir şey eklemek ister misin?
Ya bir şey eklemeyeceğiz. Her yayının sonunda söylediğim gibi farklı içeriklerle özellikle milli arada karşınızda olacağız. Dünya Kupası'nda elimizden geldiğince fikrimizin yettiğince yorumlayacağımız yayınlar olacak. Ankara, şey Antalya haftaya Antalya maçından sonraki çekeceğimiz yayında da Beşiktaş'ın transfer ihtiyacı bir devre arası gibi görüp transfer ihtiyacımız var mı, eksiğimiz var mı, gediğimiz var mı?
Devreyi bütünüyle ele alacağız muhtemelen.
Genel bir bütünüyle belki maç sonrası yayın olmaz. kırk beş günlük bir süre var. Daha sonrasında daha geniş kapsamlı bir yayın yaparız. Buna karar verip tekrar karşınızda olacağız. Geçmiş olsun hepinize.
Teşekkürler izleyenlere.
Teşekkürler.
Mutlu günlerde görüşmek üzere.